Sorunları konuşuyoruz. İşte gıda sorunu konuştuk, su sorunu konuştuk. Şimdi inanç meselesi de aslında temel bir sorunların başında yer alıyor. Çünkü insanların kendi varlığını ifade edebilme konusunda sıkıntılar yaşanıyor. Bu sıkıntıların başında Aleviler, Alevi toplumu kendi inancını, kendi öğretisini, kendi ibadethanesini ne yazık ki kullanamıyor. Bir MHP'li belediye meclis üyesinin dediği gibi oralar bizim için sanat ve kültür evidir. Yani inanç merkezi değildir diyerek aslında açığa çıkartan bir durumu ifade ediyor. Yani Aleviler orayı cemevi inanç merkezi, ibadet merkezi olarak tanımlarken bunun karşısında iktidar ile iktidar bloku bunun tam tersi bir süreci kendi içerisinde barındırıyor. Ki kaldı ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim vaadinde bulunmuştu cemevlerinin ibadethane olarak tanınmasına ilişkin. Geçen yerel yönetimler seçimleri sonrası ciddi bir tartışma da beraberinde yaşandı. Yerel yönetimlerde belediyeler halkın talepleri doğrultusunda adım atmak sürecini başlatırken buna karşı bir direnç de oluşuyor ama özellikle meclis çoğunluğunun olduğu yerlerde bu süreç hızlıca yürütülüyor. İzmir gibi kentlerde yürütülüyor. Mersin'de de tırnak içerisinde bir şans yakalandı. O günkü meclis oturumunda AKP-MHP bloku azdı. Meclis üyeleri sayısı azdı. Sayıların <laughs> az olması nedeniyle bu karar geçti. Yeni cemevi için bir şans günüydü aynı zamanda ama oradaki tavır gerçekten rahatsız edici bir tavır. Yani Aleviler, Alevi toplumu 20 milyon Alevi kendisini inanç merkezi olarak cemevini görüyor ama orada işte seçilmiş gelmiş meclis üyeleri ki kaldı ki içinde Aleviler de var. Alevilerin olduğu işte MHP'de, AKP'de olan Alevi meclis üyelerinin olduğunu da biliyoruz, görüyoruz ne yazık ki. Onlar hayır, oralar sanat evidir, kültür evidir. Bizim inanç merkezi diye tarif etmemize gerek yok. Kaldı ki biz buralara oldukça yardım ediyoruz diyerek de aslında kendini savunan bir noktada yer alıyorlar. Siz de mecliste çokça dile getiriyorsunuz cemevlerinin inanç merkezi olması konusunda zorunlu din derslerinin kaldırılması noktasında. Bu gelişmeyi nasıl yorumluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu yerelde yürütülecek bir çalışma mıdır ya da yeterli midir?
Vallahi meclis üyeleri hangi gerekçeyle gelmemişler toplantıya ama bence çok hayırlı olmuş. Hatta daha öncesinden de olması gereken, başlaması gereken bir şeydi. Önce tabii burada bir iktidarcı bakış açısı var. Şimdi sen kim oluyorsun da Alevi toplumu diyor ki ya cemevi benim ibadethanemdir kardeşim.
Evet.
O diyor ki yok yok öyle değildir. Ya nedir? Burası kültür merkezidir. Ya sen kimsin? Bak iktidarcılığı görüyor musun yani? Nasıl bir iktidarcı bakış açısı var?
Kürt der ki ya eşit yurttaş oluyoruz, olmak istiyoruz, mücadelemiz budur, eşit vatandaş olmak istiyoruz. Hayır, siz eşit vatandaşsınız. Ya ben öyle değilim, bak ben dilim, kültürüm, şunun bunun. Yok yok sen öyle değilsin. Kadın cinayetleri var, erkekler bizim üzerimize tahakküm kurdular. Her gün 5 kadın, 6 kadın, 10 kadın öldürülüyor. Yok ya öyle bir durum yok. Şimdi bu iktidarcı bakış açısı var ya, yani bu olağanüstü bir şey. Özellikle bizim toplumumuz Alevilere yönelik olarak Osmanlı'nın genetik kodlarını aynen devralmış olan genç Cumhuriyet ne yazık ki aynı istikamette devam ediyor. Milyonlarca insan cemevi benim ibadethanemdir, bu statü tanınmalıdır derken oradan bir tane siyasetçi çıkıp, tabii bunu söyleten merkez siyasetteki figürler. Daha orayı domine eden başka şeyler var. Bir devlet aklı var. Oradan çıkıp diyorlar ki vallahi bu böyle değildir. Aslında siz halüsinasyon görüyorsunuz. Burası bir kültür merkezidir ama siz burayı cemevi zannediyorsunuz. Ya insanın aklıyla bu kadar alay edilebilir mi? Yani milyonlarca ferdi olan bir toplumun değerleri bu kadar ayaklar altına alınabilir mi? Bu konuda çok geç kalınmış durumda. Ve ben şöyle bakmıyorum. Yani iktidarda bir şey olacak. Bu bir anda bunların aklı başına gelecek. Sonra diyecekler ki ya bu böyle olacak falan. Erdoğan onun söylediği gün, o günkü değerlendirmemizi hatırlıyorum. Bunun bir takiye olduğunu o gün söylemiştik. Kanaat önderlerimiz de söylemişti. Bu bir takiyedir demişti. Bu seçimlerden sonra bu mesele unutulacak gidecek demişti. İşte bunun aynısını yaşıyoruz. Yani aslına bakılırsa merkez siyasetten, hele merkez siyaset bunların elindeyken böyle demokratik değişim ve dönüşümleri falan bekleyen kimse yok toplumda. Hiç kimse bunu beklemiyor. Ne Kürdü, ne kadını, ne işçisi, ne Alevisi hiç kimse beklemiyor. Ama yerellerde başlamış olan bu değişim dönüşüm sürecini biraz daha derinleştirerek, belki meclis üyeliklerinde çoğunluğu elde etmek suretiyle yerellerde atılacak olan bu adım gerçekten son derece kıymetli bir adımdır. Çünkü biz siyasette hep yerellerin özgünlüğünden, özerkliğinden bahsettik.
Evet.
Türkiye'de belediyeler yasasının çıkışı zaten bu demokratik muhtevalı özerklik anlayışına, Cumhuriyet'in kuruluşundan bu zamana buraya dayanıyor. Bakmayın şimdi başka bir şey ortaya çıktı. Merkezin bütün yereller üzerine tasallutuyla karşı karşıyayız. Kayyumlarla karşı karşıyayız. Ama esası yani insanın, herhangi bir vatandaşın siyasete temas ettiği, kendi geleceği hakkında söz sahibi olduğu yer merkez değildir. Kendi yaşadığı yerdir. Orada su meselesi, kanalizasyon meselesi de, elektrik meselesi de, mahalledeki temsiliyet meselesi de, hak ve özgürlükler meselesi de insanın direkt orada siyasete müdahale imkanlarını sağlar. İşte demokratik olan toplum bu imkanları engellemeyen toplumdur. Dolayısıyla yerellerde alınan, belediye meclislerinde alınan bu karar emin olun ki hem ön açıcı bir niteliğe sahip bir taraftan hem de yerellerin bir bütün olarak demokrasinin zemini, beşiği, bunların deyimiyle işte milli irade falan diyorlar ya, böyle olduğu bir vehim değilse gerçekten yerellerden alınacak kararların ve buradan ileriye de mümkün olan belediyelerde bu kararların alınmasıyla birlikte bu sürecin derinleştirilmesinin memlekete çok büyük faydaları olacak. Dedim ya, yani niye gelmemişler, hasta mıydılar, başka bir şey bilmiyorum ama çok hayırlı olmuş.
Evet.
Ötekiler de gelmesin, <laughs> diğer belediyelerde bu karar alınsın isterim doğrusu.
Evet. Orada aslında bu iktidarcı bakış açısının ortaya konması açısından da önemli cümleler de vardı. Yine bloktan bir meclis üyesi şunu ifade etti. Ya bu bizim vereceğimiz bir karar değil. İşte merkez karar verir. Peki şu soruyu sormak da gerekiyor.
Zaten
Merkezde kim var?
İşte bu zaten ya bu zamana kadar hep böyle oldu ya. Bu bizim işimiz değil. Ya senin işin bu aslında.
Evet.
Fakat öylesine bir iktidar denklemi var ki o işin yapılmaması için herkes topu bir başkasına atıyor. En sonunda o topun gerçekten sahibi kim olduğunu insanlar bulamıyor. Diyor ki Allah belasını versin. Ya ben yıldım. Tamam ben cebimi eskisi gibi yaparım. Eski olduğu gibi hayat. Yani bu bir bıktırma politikası aslında, biliyor musunuz insanları? Böyle bir şey yok. Yani hele bu mesele yani çok komplike bir mesele değil. Rahatlıkla kısa süre içerisinde çözümlenebilecek bir mesele. Çok güzel bir haber yapmışsınız. Okudum haberi de. Yani orada anlatılan şey aslında yerim dar meselesi. Yani bu mesele yani böyle bakmıyoruz kardeşim.
Evet.
Bunu başka dolayımlarla, bir türlü gelmeyen çarşambalarla falan taçlandırmak istiyoruz. Tırnak içinde söylüyorum. O mesele bu işi yapmama meselesi ama bu artık bu demokratik bir hak ve bunun engellenebileceğini ben tahmin etmiyorum. Yani önümüzdeki dönemde zaten eğer çok büyük yanlışlıklar söz konusu olmazsa yani muhalefet bloğunun önümüzdeki dönemde başarılı olacağı bir toplumsal ve siyasal süreç söz konusu olacaktır, olabilir. Dolayısıyla bu mesele ilk çözülecek meselelerden bir tanesi olmalıdır diye düşünüyorum.